Ne demek dedim, bir de benim de işim, işim düşer kesin hemen vereyim dedim.
Sizin zaten size bize işimiz, işiniz düşüyor.
Her şeyle oynuyor var ya.
Düzelteyim bundan sonra
Her şeyle oynuyor abi ki. Benim sözüm üç gün içinde çıkan manyak.
Üçüne üçe getireceğim bu kadar. Sorun sonuçta düzelttim işte fotoğraf çekeceğim. Ama sen böyle yapıyorsun.
Forma artık mecburi, ne yapayım?
Ne?
Forma.
Ha, forma. Forma dedi.
Tabii, buyurun. Gölgen mi düşüyor?
Dört senedir e, biz burada yaptın, Diyarbakır'da yaptın. Biz çocukları H D P'ye, P K K'ye biz istiyoruz. Bizi çocukları getirsin, bize versin. Hatta bir tane dağda kalsın, yine ben devam ederim. Ben H D P'ye korkmuyorum, P K K'ye ben korkmuyorum. Ben buradayım. Benim çocukları gelsin gelmesin yine ben buradayım. Ama e, e, o dayımın kanları elinde kalmasın, gelsin teslim olsun. Beni duyursun, gördüler dayıları ne yaptılar ki, gelsin teslim olsun. Ayıptır ona. O P K K'ye katıldılar, benim çocukları yani yakışmadı. Yakışmadı, dayı için yakışmadılar. Ben seslenirim, Mehmet Emin gel, senin dayımı ismi koydum, gel teslim ol oğlum. Gel P K K'nin yanında kalmasın, gel teslim ol oğlum.
Dört buçuk yıldır H D P il binaslarının önlerinde biz nöbet tutuyoruz. Muş olsun, Diyarbakır olsun, Türkiye'nin her tarafında da gerekirse biz nöbet tutmaya da hazırız. on iki yıldır H D P tarafında ve P K K tarafında çocuklarımız dağa götürülmüş. H D P ve P K K hatta ki bu çocuklarımızı bize teslim etmeyene kadar henüz biz davamızdan vazgeçmiyoruz. Bunu bilsinler, sesimizi duysun, duysunlar. Sesimizi duymasızlıktan gelmesinler. Sesimizi duysunlar. Çocuklarımızı bırakın. Ondan sonra elinizi yakamızdan çekin ki biz sizin kapılarınızı terk edelim. Yoksa kolay kolay biz sizin kapılarınızı terk etmiyoruz. Bunun bilincinde olun. Dünyaya sesleniyorum.
Çocuklarımız H D P ve P K K tarafında çocuklarımız götürülmüşlerdir. Dağda olsun, hayvanların peşinde olsun, okullarda olsun götüren çocuklarımız bu iki kişilerdir. Her
Ben Naciye Sönmez Yıldız, anne, Osman'ın annesiyim. Osman benim sesimi nerede duyuyorsan gel. Kimse, kimse seni karışmıyor. Kimse sana bir şey demiyor. Herkes gelir. Ha dün o birisi gün bir tane kız geldi. Siz de erkeksiniz, gelin yani. Orada sizin yerin yoktur. Orada sizin işin yoktur. Gelin annenin yanında, gelin kardeşinin yanında, gelin ailenin yanında. Senin baban yoktur, ben varım. Sana ne işkence verirse, sana ne hakaret verirse devlet öyle bir şey yapmaz. Ne yapırsa ben buradayım. Ben hazırım. Gel teslim ol oğlum. Gel teslim ol.
Bataryam biter. <laughs> O zaman istersin.
İki gözü kadar.